Açıyorum.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber PES oynayacağız. PES'te bugün çok iyi bir güncelleme geldi. Güncelleme dediğim bir şey geldi.
Aynen. Aynen.
Bize Perez'i Coutinho Dybala veriyor.
Evet.
Burada Ronaldo var. Ronaldo'yu da açayım mı lan? 20.
20 güzel.
Portekiz Ronaldo, Nedved, Del Piero, Pirlo, Pjanic.
Antalya'ya gidiyormuş. Ronaldo çıkıyormuş.
Ne? Antalya değil.
Ay.
Juventus.
Juventus'a gidiyormuş.
İtalya ya.
Antalya'ya gidiyormuş da.
İtalya değil, İtalya.
İtalya'ya gidiyormuş. Ronaldo çıkıyormuş. Süersin ne buraları. Burayı yıkarız.
Yıkarım doğal lan. Messi mi?
Messi mi? Ne?
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Ben
Like atınız, yorum da yapınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar.
İlk önce ben bunu açacağım.
Ben de Coutinho açıyorum. Coutinho geliyor kesin buradan.
Evet.
Bastım.
Bastım.
Kesinlikle Coutinho geliyor. <clears throat> Bayern Münih'e gidiyoruz.
Kesinlikle.
Mavi oldu. Bayern Münih. <clears throat>
Mavi oldu. Gidiyoruz.
Siyah.
Siyah top.
Tabii ki de siyah. Ve 10 numarasıyla Coutinho.
Kaçlık?
89'luk mu kaçlıktı bu? 92'lik.
Aha! Direkt koyarız.
Dybala'yı da açıyorum ben.
Hı?
Dybala. Bu top aran var ya bize.
Dur dur. Ben açıyorum. Dur hazır. Dur ben açıyorum. Dur dur basamadım ha.
<coughs> Bastım ben. Anlaş.
Allah.
Juventus'a gidiyor. Dybala'yı veriyor.
Kaçlık?
Ve İtalya'ya gittik. Dybala'mızı ver arkadaşlar. Ve siyah top geliyor tabii ki de. Oo güzel vurdu.
Siyah top.
<coughs> 10 numarasıyla
Coutinho.
Dybala.
Dybala. Kaçlık sence?
92 üçlük bence.
92'lik.
Ne koyar be. Burada ben Juventus'tan da açmak istiyorum bir tane.
Hı?
Bir tane Juventus'tan %20'lik.
Çık lan.
Beyaz olması lazım eğer sana çıkarsam.
Aa.
Yok. Ve bok gibi yere gittik ve çıkmıyor. Yani baktım zaten direkt.
Tabii ben onları koyacağım.
Ha?
Onları koyacağım.
Ben de koyacağım.
<laughs>
Ya maç yapalım seninle bir.
Tamam. Koyacağıma eminim.
Ya şunu çıkarsana oğlum.
Ben mi? Yapacağım.
Bence güzel ya.
Nerede benim? 91 yükseliyor.
Ben nasıl koyacağım lan SLA. Abi. Nerede benim GF?
Tamam tamam.
Tamam, hazır. Arkadaş maçı. Daha. Hadi. Ona hayır hayır hayır. Hayır. Ruhu bok gibi oluyor.
Kaçta açık lan be?
Hadi. Hadi ya.
Abi Coutinho o zaman oynamaz. Lan GF ihtiyacım değil ki benim. GF ihtiyacım yok benim. Lan bir SLB çıkmadı lan. Şuraya bir SLB çıkmadı. Fusi olamadık bir.
Full
Aa! Ne? Ben bunu oynayacağım. Ama temsilci kazanmak ne ki? Takım seçip Barcelona olmak istiyorum.
Hayır ya.
Ne veriyor bana? Ben bunu oynayacağım, bana ne?
<laughs> Hayır.
Ne veriyor bana? Bu ne lan PES? Ambassador o kim lan? Ben maç yaparım abi.
Neden?
Oğlum bir şey veriyor PES Ambassador. O kim lan? O kim? Yüzde siyah top Ronaldo mu vereceksin bana?
Juventus.
Bir de savaş yapıyormuşuz. Ne gülerim. Ne gülerim.
İleri. Tala. Tala yapalım. Aslında sen yapabiliyoruz. Böyle yan yana getiriyormuşuz. Çalışıyormuş.
Yani şunu yapmaz.
Rakip aranıyor. Taha'yla. Taha'yla. Taha'yla.
Dın dın. Dın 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 dın. Aha benim bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor.
Nereye koy?
Dın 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 dın. Güncelleme kim geliyor? Kim geliyor? <laughs> Koyacak bana.
<laughs> Allah. Bana rakip aranıyor.
Evet.
Bana kim gelecek? Hadi rakip aranıyor.
Dur lan. Selam yok mu lan benim? Var mı oğlum? Niye bunu koymuyorum Allah?
Bağlantı durumu kontrol ediliyor.
Öyle şunu koy o zaman ya. 91 SF. O ne lan? Oğlum.
5 4 3 2
Hayır bir dur.
1 0.
Ah, Griezmann'a koydum son anda.
Ana! <laughs> Nihal. Abone ol.
Abone ol. Like at. Kanalımıza abone ol. Lütfen lan. Lütfen. Griezmann'ı son anda oraya koyayım. Griezmann abi aşağıda çok iyi. Çok iyi rushlıyor var ya. Run dın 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 dın.
Ama ben Suarez dedim. Onu ben bilmiyorum ki, Türkçesini bilmiyorum. Allah gazet. Başladılar. Suarez. David Luiz, Sokrates. Griezmann. Kim lan bu? Bu ne lan? Lan çok iyi geldiniz. Jordi Alba aldı. Oha abi ya. Ver lan şu topu bir. Ne oluyor lan? Oğlum ilk dakikadan gol yedik lan. Oha! Lacazette ne yapıyorsun? Bana güzel oyuncular gel. Oğlum bu ne, adam direkt vurdu gol oluyor. Ben de biraz oyun kasıyor ya. Oha abi topu nasıl kaçıyorsun Pepe ya? Yeter ya. Bırak. Desteğe gel. Abi direkt pas versene, ne bekliyorsun ya? Ben neden bu kadar kasıyorum ya? Neyse oynama ya. Ben oyun çok kötü kasıyor.
Ben de kasıyor.
Evet, çok iyi kasıyor ya.
Ta görüyorsun.
Ben tekrar bağlantı kurmaya çalışıyor duruyor ya.
Ben de duruyor lan dur.
Oğlum ben pas veriyorum direkt bunlar yürüyor. Bak pas veriyorum. Yürüme. Ya abi oyun bozuk, kesin bozuk ya.
İnterneti babam yatırmadı ya. <laughs> Oyun bozuk da.
Oğlum benim adamlar yürüyüp duruyor.
<laughs> Koşmuyor, koş. Koşmuyor adamlar. Adamlar koşmuyor. Olmuyor.
Neyse gol yiyecek.
Messi çıkarttı. Aferin. Ronaldo ve Messi.
Oğlum bu ne? Ayağımıza top bile geçmedi lan bizim. Ya bir git Enes, uzak ya, uza biraz uza ya. Uza Enes bir ya. Oynayamıyor musun adam gibi? Bir git bir.
Çok kasıyor.
Sanki benim hiç kasmıyor.
Dur oyunu, dur dur oyunu, dur dur.
Oha. Oha.
Onu.
Ne kadar iyi oyuncular varmış be sen be kardeş. Allah Enes, oğlum ne yapıyorsun ya, bir git.
Ah.
Mala bak ya.
Bir tarzı bir.
Niye çıktın?
Çok gibi tarzım var sana.
Oy güzel fake verdik. 400 vallahi alırsan seni söverim. Tekrar bağlantımı kurmaya çalışıyor diyor hala. Ya bir ver şu topu abi, ben vuracakken nasıl tutuyorsun? Oyunu sileceğim bak yakında. Sokarım böyle oyuna ya. Abi internet neden bu kadar fazla kastı ya? 1-0 oğlum, ben onu almak istiyorum. PES Amber bak o ne? Efsane isim kim? O ne? Beleşe Juventus mu veriyorsun? O ne? Verirsen direkt Rusul Ron çıkacak. 2 saatte anca doluyor be. Hadi lan. Oha! Oyun ne biçim kasıyor ya. Pas vermedim şu an. Arkadaşlar oyunu ben var ya sokacağım birazdan. Böyle oyun yok, olmaz olsun. Ben o kadar vurdum mu? Ya abi yalanına Pepes. Konami bokumu ye bokumu. Ye bokumu. Bir kez bastım gitti. Ebesinin nikahına kadar bastı. Oyun bozuk ya, oyun bozuk. Kesin kol bozuk. Oha! Ben yürü diyorum ama pas at diyorum. Pas pas. Anlaması sıkıntı ya, ver şu pası. Ya Sokrates, yemin ederim yalanına ya. Normalde bu kadar iyi oynayamıyorsun sen. <laughs> Ya oyun şaka gibi ya. <laughs> O oyun şaka gibi şu an ya. Başı buldum bağlantı sorunları.
Lan ne yapıyorsun? Busquets yapacağın işine sokam ya. Sıçtır git ya. Oynama oğlum sen maçta ya. Oynamayacaksın öbür maçta lan. Oynamayacaksın lan. Hadi bakalım oyna bir. Oynamayacaksın öbür maçta. Ya bir bok yapamıyorsun oğlum. Otobansın otoban otoban. Otobansın bildiğin. Tut artık Busquets. Tamam aferin. Ona değil. Pas verme. Suarez verme pas. Yeter yeter. Yemin ederim oyunun kısmasına sokayım. Oyun bozuk. Biraz daha çekeceğim var. Bir daha maç yok ya. Oynamayacağım lan bir daha PES. Oynarsam. Hayır hayır, internet gelene kadar oynamayacağım ben. Baba internet yatır artık ama bu ne ya? Biz video çekmeye çalışıyoruz sen. Hadi be yeter. Ya bir de kaleciye pas veriyor. Oha. Çüş. Onu pasta geçmesin artık. Durduracağım ama. Bir dursun oğlum maç. Hadi be Suarez. Bir bok yaptınız yok ki. At artık pası. Suarez. Ya abi ne offside ya? Daha demin offside değildi. Çok güzel offside'miş. Yemin ederim çok güzel offside'miş ya. Aman da sayma be. Çok şey yapmışım ya Suarez. Lan dur şunu. Sokacağım şunu. Kriz çıktı kriz kriz. Stoperimiz ya bu kadar kötü lan bizim. Diyorum ben de mal. Oynasın ya.
Böyle. Artık iyi olur inşallah. İyi olur vallahi iyi olsun. <laughs> Direkt bak. Leno Guendouzi çıkmış onlardan. Bize iki tane değişiklik var. Ay onlarda iki tane değişiklik varmış. Bunlar üç tane. Ne yaptınız oğlum? Sakatlayacağım o zaman size. Oha, uçana kadar zaten Dembele. At artık be. Mustafa ne yapıyorsun? İnşallah verir bunu, ben boş boş oynamıyorumdur. <laughs> Şaka gibi ya. Bir tane yemeyeceğim ben. <laughs> 5 tane kaldı. Tam vuracağım var ya Allah. Bir kalbi yok. Mesut. Mesutçuk. Mesut. Mesutçuk. Busquets. Hadi. Verme lan. Hadi oğlum biraz kal. Lütfen. Lütfen. Hadi. Ya oha Messi ya. Sen Messi'sin ya. Lütfen ver. Lütfen bir maç daha yapamayacağım. Vallahi verdi okey. Allah'ıma şükür. Bu ne? Maç yani o da bitti. Oğlum ne kadar kastım be ya. Oğlum internetim de var. Baksanıza var. Çok merak ettim bu PES. Ama ben sonra doğrusu ne demek? İnşallah güzel bir şeydir. Değilse sözleşmede bir şey mi yani? Temsilci. Ne bu? Özel. Hı? Haftanın takımı bu. 75. Messi. Hı. Emir!
Enes! Enes! Haftanın takımını veriyor. Gel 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 gel. Pes pes aldım bunu, gel gel gel. Aldım bunu. Pes haftanın takımını veriyor.
Ne?
Haftanın takımını. Haftanın takımını Messi veriyor. Pjanic veriyor. Gnabry veriyor. Bir de sıra top veriyor. %75. Bana sıra top çıkmasın da ne çıksın başka. Bak %75.
Aa çıkar. Messi, Messi.
Messi, Messi.
Messi. Arkadaşlar Messi.
Ve İngiltere mi? Ne? Oğlum yok.
Sarı tutturdu. Sarı tutturdu. <laughs>
Bu ne lan? Oğlum sarı tutturdum lan. Bir de yapabiliyoruz mu lan? Haydi yapalım. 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 Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Bay bay.